Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizleri Çeşme, Ovacık bölgesinden karşılıyorum. Güzel İzmir'in güzel çeşmesinden arkamda muhteşem bir ev var. Çok modern bir dizayna sahip. Az önce gezdim içini. Birazdan da sizlere gezdireceğim. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Detayları vereceğim. Kaç metrekare kullanım alanımız var, kaç metrekare bahçemiz var, ne özellikleri var. Hepsini birazdan anlatacağım. Şöyle girişimiz falan, bayağı yüksek duvarlar var. Kale gibi yukarıda. Çok güzel konumlanmış. Onun için şimdi aşağı ineceğim. Videoya dışarıdan başlayacağım. Geçen hafta Kempinski videosu yorum rekoru kırdı. Hakikaten yani o kadar video çektim kaç senedir. Bu kadar fazla yorumun geldiği bir video olmamıştı. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Fiyatlar gerçekten çılgındı. Yani dört buçuk milyon dolar. İzlemeyenler için şuraya bir yere bırakalım. O videoyu da izlesinler. Gerçekten harika. Ama çok gerçekten dedim Ömer. dört buçuk milyon dolar çok şaşırtmıştı beni yani. Miami'de Messi'ye komşu olabiliyorsunuz ya da Balmumcu'da o dairede oturabiliyorsunuz. Ama tabii ki coğrafya farkı var. Beni çok şaşırtmıştı o fiyat. Şimdi onu gösterdikten sonra bir de bu evi gösterince şimdi bu ev bayağı ucuz <laughs> gelecek yani. Biz çıtayı biraz yükselttik herhalde geçen haftaki videoda. Onun için şimdi bu evin fiyatını gösterince bu videonun sonunda muhtemelen ona şaşırdığınız kadar şaşırmayacaksınız. Çünkü bu ev gerçekten çok özel bir ev. Başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet, şimdi kapımızın önüne geldik. Böyle kale kapısı gibi yüksek surlarımız var. Sağdan araba girişi, soldan da insan <laughs> girişi. Lan insan girişi de olmaz. Gördüğünüz gibi koskocaman bir kapı. Biz şimdi girişimizi yapacağız. O zaman beni takip edin. Hadi bakalım, buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Burada kazan dairemiz var. Burayı göstermeme gerek yok. Girdikten sonra şurayı göstereyim size. Bu da otopark. Bizim orada carport diyoruz. Burada bir otoparkımız, carportumuz mevcut. Muhtemelen buraya altı yedi araba girebilir diye düşünüyorum. Şuradan geçelim merdivenlerden. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Haydi bakalım. Bir tane misafirimiz de var burada. Bekçimiz var, pardon. Misafir biziz ya. Ev sahibi var burada. Şunun tatlılığına bak ya. Şimdi buraya geldik. Çıkar çıkmaz şuradan sol taraftan bir arka bahçeye geçişimiz var. Birazdan onu gösteririm. Burada havuzumuz, ön bahçemiz, yan bahçemiz bayağı geniş bir metrekareye sahip. dokuz yüz metrekare. Evet, tam dokuz yüz metrekare arsamız var. iki yüz metrekarede kullanım alanımız var. Hadi girelim o zaman. Buyurun. Havuzumuzun ölçüsü de gayet güzel. Uzun ince, güzel bir ölçüye sahip. Buradan başka yan tarafa geçelim. Yan taraftan içeriye girelim. Buyurun.
Burada bahçemiz, yemek masamız, terasımız. Vallahi çok güzel ya. Alan harika. Bu arada kameranın arkasında çok sevdiğim arkadaşım Ramazan var. Türkiye'nin sayılı şeflerinden. Doğru mu? Ya abartmıyorum değil mi? Haftaya göreceksiniz. Bir sonraki videoda Ramazan şefimi göreceksiniz. Özel bir video geliyor. Spoiler vereyim mi? Tarihi Rasim Palas Oteli bir sonraki videoda geliyor. İnşallah yüz yirmi yıllık Atatürk'ün kaldığı, vals yaptığı o meşhur oteli haftaya izleyeceksiniz. Detaylı videosu, before after'ı, hikayesi, arkadaşım, kardeşim Ferit Giritligil'in otele neler yaptığı, bu hale nasıl geldiği, çok detaylı bir video çekeceğim. Haftaya o videoyu kaçırmayın. Şimdiden size spoiler vermiş oldum. Hadi o zaman giriyoruz. Buyurun. Evet, şimdi girdik. Burada bir salonumuz, bir full banyomuz ve de mutfağımız var. Mutfağımız bu şekilde sade, bayağı sade. Hatta <laughs> çok sade bir mutfağımız. <laughs> Evet, çok sade bir mutfağımız var. Gördüğünüz gibi dolaplarımız böyle açılıyor. Burada da buzdolabımız var. Çok temiz, çok güzel duruyor. Gördüğünüz gibi her şey içinde tertemiz. Bak burası da dishwasher, bulaşık makinamız. O da saklı. Tertemiz duruyor. Bence güzel bir çalışma olmuş. Burada şöyle bir oturma grubumuz var. Televizyon burada. Burası da yeterli alan. Camların büyüklüğü, değil mi? Ne kadar güzel. Camlar neredeyse hiç kolon yok. Duvar görmüyorsun. Tamamen cam. Bunun tabii ki diğer artı yönü de sürekli ışık girmesi. Birazdan güneş batıyor ama evimiz hala aydınlık. Burada da bir dolabımız var. Buyurun. Bu da sade. Aynı dolaplardan burada da kullanılmış. Bembeyaz. Hemen giriş katında böyle bir banyo olması güzel. Şimdi burada bütün evi kontrol ettiğimiz akıllı ev sistemi var. Interra marka. Bütün evin oda oda da ayırabiliyorsun. Bütün odaların perdeleri, ışıkları, işte girişler, ana kapı. Bütün evi kontrol edebildiğin akıllı ev sistemi mevcut. Buradan da bir arka bahçeye geçişimiz var. Buyurun ona da bakalım. Arka bahçemiz de bu şekilde. Tam maç yapmalık. Böyle ikiye iki minyatür güzel bir alanımız var. Dediğim gibi toplam arsa dokuz yüz metrekare. Şimdi biz alttaki yüz metrekareyi geziyoruz. Üstteki yüz metrekareyi de şimdi sizlere göstereceğim. Buyurun. Üst kata geçelim. Bunlar da floating stairs dediğimiz böyle e, havada duran tarzda. Biraz öyle o görünümlü. Floating stairs merdivenlerimiz. Çok da güzel, biz sekiyoruz yani çıkarken değil mi? Böyle bir sekme hissi var. Şimdi çıkar çıkmaz yine boydan boya camlar, pencereler.
Burada bir misafir odamız var. Duşumuz, tuvaletimiz, lavabomuz. Böyle iki yatak konmuş buraya. Tam misafir odası. Aynı şekilde burada giyinme dolabımız da var. Hepsi custom closet dediğimiz kabinetlerden yapılmış. Böyle güzel ölçüde bir oda. Evet, normal standardın üstünde bir oda. Burada çamaşır kurutma bölümü odamız. Burada bir misafir odamız daha var. Şöyle. Buyurun. Burada da bir oda. Oh, püfür püfür de esiyor. Banyomuz, tuvaletimiz. Şöyle gösterebiliriz. Ne kadar güzel ya. Ha? Gerçekten çok güzel. Manzaramız da güzel. Palmiye ağaçları. Ev ışıl ışıl. Her yerden güneş alıyor. Evet, şimdi buraya geldik. Burası da master bedroom. Evet. Burada da böyle bir dizayn edilmiş odamız var. Burası ana yatak odamız ve son odamız evdeki. Burada freestanding tub'ımız var, küvetimiz var. Bu da çok güzel. Bütün evde beyaz detayları gördüğünüz. Her şey bembeyaz. Daha böyle bir Miami stili. Bizim orada ne kadar beyaz olursa daha çok Miami stili ev diyoruz. Burası da biraz öyle olmuş. Banyomuz, tuvaletimiz, lavabomuz orada. Şöyle gösterelim istersen. Banyomuz da burada. Lavabomuz burada. Şimdi bunların hepsi tabii ki kapanıp açılıyor. Hatta şuradan göstereyim bir tanesini. Ben alttan komut vermiştim. Onlar kapandı. Evet, böyle bütün evdeki perdeler açılıp kapanıyor. Aynı şekilde bu da öyle. Buradan master bedroom'dan, yani ana yatak odamızdan çıktığımız terasımız. Of. Şu güzelliğe bak. Püfür püfür esiyor. Püfür püfür esiyor. Arkada komşunuz yok. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Nasıl?
Muazzam tek kelimeyle.
Yani fiyatını da birazdan söyleyeceğim. Bence çok şaşırmayacaklar yani fiyatı duyduğunda. Orayı da bir konuşalım.
Yani kesin konuşalım. Pazarlık var mıymış fiyatımız?
İşte onu göreceğiz. Pazarlık var. Bu videoyu izleyenler, bu videodan gelenlere özel indirimimiz var. Evin içini bitirdik. O zaman rakam konuşalım. Hadi gelin. Evet, gezdik, gördük. Yorumlara bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence muazzam bir ev. Çok güzel bir ev. Buralarda çok görmeye alışkın olmadığımız bir dizaynı var. Onun için tık fiyat konuşalım. İlanını da bırakacağım. Burası şu an ilanı altmış beş buçuk milyon T L isteniyor. Burası için yani o da bir nokta yedi milyon dolara tekabül ediyor. Yani geçen haftaki videoyu izlediniz. Kempinski, tekrar söylüyorum, izlemeyenler izlesin.
Kiralık olarak on beş bin dolar, satılık olursa da dört buçuk milyon dolar.
dört buçuk milyon dolar. Bugünün kurundan Ömer şuraya bir yere yazıver kardeşim.
Evet.
dört buçuk milyon dolar değerinde.
Evet.
Tabii ki farklı bir bölge, farklı bir şehir ama ev ve villa burayı kıyaslarsak ki Çeşme'de de çok fazla İstanbul'da yaşıyor. Onu da belirtmek lazım. Yani bir nokta yedi milyon dolar geçen haftaki ev neredeyse yani üç katıydı. Hele orayı gördükten sonra burası bana daha normal geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Ama hani bu videoyu izlediniz, bu videoyu görüp bana ulaşıp ya da bu evi listeleyen broker arkadaşım Kerem'e ulaşırsanız sırf bu videodan geldiğiniz için size özel indirim yapacağız. Güzel bir indirim yapabiliriz. O detayları Kerem'le konuşursunuz ya da bana ulaşın. Ben de size yardımcı olayım. Şu an bir nokta yedi milyon dolar, yani bir yedi yüz on, bir yedi yüz yirmi gibi oluyor dolar karşılığı. Bir fiyatı var. Bu ev dokuz yüz metrekare arsaya ve iki yüz metrekare kullanım alanına sahip. Bu şekilde muhteşem dizayn edilmiş. İçi çok sade, dışı da böyle güzel dizayn edilmiş bir ev. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Az önce bahsettiğim gibi haftaya da size çok özel bir video geliyor. Rasim Palas Oteli'nin videosu sizler için gelecek. O videoyu da kaçırmayın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Söylediğim gibi daha önce hatırlattığım gibi yüzde altmışınız kanala abone olmadan izliyormuş. Kanala abone olursanız seviniriz. Ailemiz büyüyor. Şu an kırk altı bin kişiye yaklaştık. İnşallah bu sene hedefimiz yüz bini görmek sizin de desteğinizle. Yorumlara bekliyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.